Ejderi açtım. İlk maçımı atacağım. Atma, atmadan önce bir iz, karşılaştırma yapalım. Bakalım nasılmış. Hasar otuz iki. Hasar galiba en yüksek hasar ya. S C'de otuz. Zaten galiba en yüksek S C'deydi. S C'den iki fazla. Seri atış A U G'la S C ile aynı. Kriss ile aynı. Kriss bir tık daha fazla. İsabet oranı da iyi. yetmiş üç bence iyi bir isabet oranı. Gayet iyi bir isabet oranı hatta. Ya sekmeler tabii Kriss falan değil de mesela A U G'la karşılaştırırsak elli yedi. Onda galiba gökyüzünde elli beş. Aynen elli beş. Yatay sekmesi A U G'a göre iki daha fazla. Şimdi bir oda bulup başlayalım denemeye. Gökyüzü ejderini denemeye giriyorum arkadaşlar. Bir günlük çıkmıştı, açtım. Bakalım nasıl bir silahmış. Yani sekmesi A U G'a göre biraz değişikti dikey ve yatay olarak. Ama yani isabet oranı, hasarı falan iyi gibi geldi bana. beşe iki başlamış adamlar ya. Adamlar beşe iki ele alacaklar gibi. Aldılar valla. Bir selam verelim. Abi bomba adamın dibinde patladı. Adam ölmedi ya.
Tam kafadan.
O belli oradan gelecek geri. elli kişi oradan gitti. Geri döneyim.
İki kişi.
A üstü tutan yok. Bak A üstünden gelmiş adam vuruyor bizimkileri.
Görev başarılı.
Yani bence fena değil ya. Yani yakın tepmesi uzak tepmesine göre daha çok gibi sanki.
Aynen.
İki kişi.
Wow. on üçte canımız kaldı. Üfleseler öleceğiz. Çok bir H S gitmiyor ya yakından. Yakından böyle çok bir H S gitmiyor gibi. Şu yukarıda kalan bombalar bir işe yaramıyor beyler. Kesin base'de bekleyen vardır. Atayım bir bomba. Base'de bekleyen de yokmuş. Bombayı kimse yemedi. Uzuna mı döndü arkadaş? Ne yaptı?
İki kişi.
Adam kovalıyoruz ya. Bu karşıya, ekrana bir iz bırakıyor galiba ama ne iz bırakıyor bilmiyorum çünkü sıktığım adamın üstünde bir efekt oluşuyor yani. Artık şimşek mi bırakıyor? Ne bırakıyor bilmiyorum. Biri geldi sanki ya. Ah be, takıldım ya. Şu duran adamı yem olarak kullanayım bari. Ama A üstten geçer giderse görmeyiz ki. Daha base'inde galiba ya.
Mavi takım kazandı.
Bu odada tam gösteremedik ama bakalım belki kırmızıda daha etkili gösterebiliriz.
Bunlar rush atılır mı bilmiyorum ama denesem bir ilk el. İlk bir el rush atmaya deneyeceğim. Ya yakından çok etkili vurmuyor gibi geldi bana. Yani daha doğrusu kafa atmıyor.
Tam kafadan.
Özür diliyorum, atıyormuş.
İki kişi.
O bomba
Üç kişi.
atıyormuş ya, atmıyor dedik ama bence Trabzon'da son adam. Öldü o da. Trabzon'daydı da kaçtı gitti galiba. Ona birkaç demeç attım. Bence iyi demeç atıyor ya. Şu adama bir mermi sıktım, asist düştü bile. Oo, çok şanslısın. Cips. Bence buraya gelir şimdi, bekleyin. Sniper'ı da var. Adam bırak dediniz. Bu sefer de siz vurmuyorsunuz. Adam da gelmiyor. Vallahi geldi.
Tam kafadan.
Gelmiyor dediğim an geldi. Sanki dürbünde daha iyi kafa gidiyor gibi. Orada dolmadı ama yine de silahı göstermeye çalışıyorum.
Bakalım aa, tabutta kimse var mı? Yok gibi ya. Bizim adamlar gitti bile oraya kadar.
Bomba kuruldu.
Smoke açayım.
Tam kafadan.
Hadi be. Abi adam oraya sıkınca ben de orada sandım. Bizim adam oraya sıkınca ben de orada sandım. Bir öldüm el gitti ya.
Bomba imha edildi.
Yemin ediyorum şaka gibiler. Bizimki bayağı canı da vardı sanki ama öldü.
Görev başarısız.
Ben de sandım adam orada. Oraya doğru sıkınca. Adam üstümüzden geldi, atladı, vurdu bizi ya. Orada birine demeç attım. Bence güzel silah ya. Vallahi hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti ya. O değil de arkadan da gelen var gibi. Bence bu el gitti. Bence bu el gitti. O üstten delmeye çalışayım bakalım.
Tam kafadan.
Yalnız bu tarz silahların sesinin çıkması kötü.
İki kişi.
Ha, bizim adam yaşıyormuş daha.
Bomba kuruldu.
Silah hoşuma gitti ya. Bir günlük olması şu an canımı sıkmadı değil. Ya, hoş bir silah. Ben ateş edecektim ya, beklemeyecektim. Biliyordum oradan birinin çıkıp. Bak silah istiyorsun John Wick de. Şimdi değil.
Ben yine şu üstten bir gitmeyi deneyeyim. Oo, bana adam kalmadı bu sefer. Bu sefer bana bırakmadılar. Hadi bir daha rush deneyeyim ya. Zaten dört bir ölürsem de ölürüm.
İki kişi.
Adam nasıl kaçıyor, çok komik. Ay bu sefer de ben şansa bak ya. Bomba yemeseydim iyiydi ya. Hiç canım azalmamıştı bile. Fulldü canım. Bitti galiba ya. Bitti. Bir tane de
Kırmızı takım kazandı.
bir tane de Downtown çekerim. Orada da görmüş oluruz. Odadan attı bu arada. Yani hasar otuz iki iyi ya. Yani dört mermide adamı indirirsin. İsabet oranı falan da iyi. Ya isabet oranı çok iyi. Alıştıktan sonra tepme olayı da aslında çözülüyor da. Yani daha tam alışmadım ama biraz daha alışınca bence silahı artık daha iyi kavrayabileceğim. Yani ilk başta yakından kafaya atamıyordum. Mesela artık yakından da kafaya gidiyor.